Kıymetli Gaziantep Teşkilatımız, hepiniz hoş geldiniz basın toplantımıza. Her zamanki gibi basın toplantımıza başlarken muhterem liderimiz, muhterem genel başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamlarını ileterek başlamak istiyorum sizlere. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Tabii biraz önce söylediğim gibi hem Türkiye gündemi çok yoğun hem de Gaziantep'in gündemi siyaset anlamında çok yoğun. İnşallah bunları değerlendireceğiz. Tabii bu arada Türkiye'de neler oluyor onlara bir bakalım istiyorum. Türkiye olarak ne yazık ki milletimizin gerçek gündeminden uzaklaştırıldığı yapay, suni gündemlerle, polemiklerle uğraşıyoruz son günlerde. Ülke gündemi diplomalarla, boykotlarla meşgul edilirken halkımızın mutfağındaki yangın her geçen gün artarak devam etmekte. Hayat pahalılığı sinsizce ve sessizce ama acımasızca artıyor ve büyüyor arkadaşlar. Gıda fiyatları bu ay bir ayda yüzde dört nokta iki, bir yılda ise kırk iki nokta dört oranda artmıştır. Giyim harcamalarında ise oranda artmıştır. Giyim harcamalarında ise yüzde altmış bir, eğitim giderleri yüzde doksan bir oranında zamlanırken, yani evladını okula göndermek, üstüne başına kıyafet almak artık milyonlarca milyonlarca insanın hayali haline gelmiştir. Dört kişilik bir ailenin yalnızca gıda için yapması gereken aylık harcamanın yirmi üç bin altı yüz on beş lira olduğu bir ülkede ancak maalesef yine söylüyorum asgari ücret ise yirmi iki bin yüz dört lira olmuştur. Bakımımız, giyim, barınmayı, faturayı dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcamalarına bile maalesef bu asgari ücret yetmemektedir. Gıda ile birlikte diğer tüm temel ihtiyaçlar için bir hanenin ayda en az yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi iki lira gelire ihtiyacı vardır. Bu ne demektir? Bu bir hanenin ancak üç buçuk asgari ücretle ayakta kalabileceğini göstermektedir. dört kişilik bir ailede dört kişi, üç kişi çalışsa ile bu maaşlarla kimseye muhtaç olmadan borçsuz bir şekilde evini geçindirmek maalesef mümkün olmamaktadır. Ülkemizde insanın onuruna yaraşır bir hayat sürmek, bırakınız işsiz kardeşlerimizi, çalışanlar için bile artık hayal haline gelmiştir. Şimdi soruyorum sizlere. Şimdi hep birlikte soralım. Bu adaletsiz düzenin sorumlusu kimdir? Bu adaletsiz düzenin sorumlusu kimdir? Bu fiyatlarla, bu enflasyonla, bu geçim sıkıntısını bize mahkum eden ekonomi yönetimi değil midir arkadaşlar? Daha da açık soruyorum. Açlığın, sefaletin, geçimenin sorumlusu hükümet değil midir? İktidar değil midir? Hükümet değilse kimdir?
Yaşadığımız tüm haksızlıkların, adaletsizliklerin ve geçinememenin asli sorumlusu tabii ki bu ülkemizi yönetenlerdir ve şu anki iktidardır arkadaşlar. Hakkını alamayan, daha doğrusu hakkı gasp edilen çalışanlarımız, emeklilerimiz acaba sizlere hakkını helal edecek mi diye soruyoruz. Çok kıymetli basın mensuplarımız, bugün yine milletimizin canını yakan bir adaletsizlikle, bir vicdansızlıkla karşı karşıyayız. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı yıllar önce hizmet artacak, fiyatlar düşecek diyerek başlattığı elektrik özelleştirmesinin sonucu sonucunu şimdi hep birlikte maalesef görüyoruz. Fiyatlar düştü mü? Asla düşmedi. Tam tersine faiz zamlar yapıldı. Hizmet artmadı. Fatura ise her zaman olduğu gibi yine maalesef milletimize kesildi. Geçen hafta yapılan yüzde yirmi beşlik elektrik zammı elektrik üretiminin maliyeti artmadığı halde yapıldı. Yani bu zam elektrik üretiminin pahalandığı için değil, yandaş dağıtım şirketlerinin kar oranı artsın diye yapıldı. Peki kimdir devletten elektriği ucuza alıp bizlere, yani bu millete pahalı satan? Bu zamla birlikte milletimizin cebinden her ay çıkacak beş nokta üç milyar lira doğrudan bu şirketlerin kasasına akmaktadır. Bu parayla kaç işsize iş bulunur, kaç evsize ev bulunur? Milletin alın teriyle kazandığı helal para elektrik tüketim bedeli adı altında hiçbir üretimi yapmayan, devletin ürettiği elektriği devletin döşediği hatlardan geçirip dağıtım yapan şirketlere maalesef aktarılmaktadır. Bakınız, hesap ortada. Konutlarda kullanılan elektriğinin üretim maliyeti sadece kırk dokuz lira. Ancak bu elektriği yandaşa ulaştırmak için kesilen dağıtım bedeli ise maalesef yüz seksen üç lira. Yani siz kırk dokuz liraya ürettiğiniz elektriği yandaş şirketlere para kazandırmak için ne yapıyorsunuz? Devletin bütün imkanlarını kullanıyorsunuz. yüz seksen üç liraya sattırıyorsunuz. Havaya para ödemektedir. Faturalar, faturadaki her yüz liralık tutarın yetmiş dokuz lirası üretime değil şirketlerin kasasına gitmektedir. Yazık değil mi? Ayıp değil mi? Daha vahimi, şehit ailelerine ve gazilerimize devlet eliyle sağlanan destekli elektriğin bile yüzde doksan üçü bu şirketlere gitmektedir.
Bu nasıl bir adalettir? Bu nasıl bir vicdandır? Bu nasıl bir idaredir? Sadece biliyorsunuz Karataş Kapalı Spor Salonu'nda çok büyük kongre hazırlığımız başlamıştır. Salon tutulmuştur. Şu an için çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. yirmi yedi Nisan'da muhterem liderimiz, muhterem genel başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in katılımlarıyla Allah'ın izniyle şu andaki hesaplamalara göre on bin içeride, beş bin de dışarıda vatandaşımızla, milli görüşü kardeşlerimizle, Gazi şehrimizin çok kıymetli evlatlarıyla, çok kıymetli milletimizle on beş bin kişilik kongreyi yapmak için hedeflerimiz var, gayretlerimiz var. İnşallah o gün biraz önce kardeşlerimiz de size, arkadaşlarımız da size ne yaptılar? Davetiyelerinizi takdim ettiler. yirmi yedi Nisan'da saat ikide, saat on dörtte Karataş Kapalı Spor Salonu'nda iktidarın bile dolduramadığı, muhalefetin bile yapmaya cesaret edemediği kongreyi Allah'ın izniyle Milli Görüş kadroları Gaziantep Teşkilatı yapacak. Biz diyoruz ki hep birlikte bu tarihi ana hep birlikte ne yapalım? Şahit olalım. O yüzden bu konuda hem desteklerinizi bekliyoruz hem de teşriflerinizi bekliyoruz. Dediğim gibi çalışmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar elli bin adet broşürümüz yapıldı ve dağıtıldı. iki bin adet protokol davetiyelerimiz şu anda teşkilatlarımız tarafından yapılmakta, dağıtılmakta. S T K'lardan sorumlu, evet S T K'lardan, S T K'lardan sorumlu otuz arkadaşımızı görevlendirdik. Gaziantep'teki tüm S T K'lara inşallah bu kardeşlerimiz ulaşacak ve davetiyelerini verecekler. Dediğim gibi yirmi yedi Nisan'da Allah'ın izniyle Şehit Kamil ve Şahin Bey'in torunları olarak ne yapacağız? Tarih yazacağız. Bu konuda ben tekrar davetimi yenilemiş oluyorum sizlere. Tabii bugün aramızda yeni atanan Mali İdare'den sorumlu Sayın Mali Müşavir Ahmet Koyuncu Başkanımız aramızda. İnşallah ona da iki kelime söz verelim, kendini bir tanısın. Daha sonra Şehit Kamil Grup Başkan Vekilimiz, Meclis Üyemiz Halil İbrahim Aslan burada. Ona da söz hakkı verelim. Ondan sonra sorulara varsa sorularınızı alırız inşallah. Buyurun başkanım.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Mali İdareler e, Başkanlığı'na yeni atanmış bulunuyorum. Ahmet Koyuncu ismim. Mali müşavir işiyle uğraşıyorum. Başkanımız bu görevi bize layık gördüğü için kendilerine öncelikle saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. E, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler. Sağ olun.
Gazi şehrimizin değerli basın mensupları, toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Yüksek, biraz sesimizi yükseltelim.
Bildiğiniz üzere Yeniden Refah Partisi meclis üyesi olarak partimi ve seçmenlerimizi olarak Şehit Kamil Belediyesi'nde Grup Başkan Vekili ve e, yine Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak gurur ve onurla temsil etmekteyim. Bildiğiniz üzere Şehit Kamil Belediyesi'nde son dönemlerde oldukça hararetli ve gergin bir gündem yaşamaktayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen Belediye Başkanı Sayın Umut Yılmaz partisine istifa etmiş. Belediye meclisinde yaşanan bu gerginlikle partim ve grubum e, ile, ile alakası olmamasına rağmen ne yazık ki içine çekilmemiz, çekilmemize çalışan bazı parti mensupları vardır.
Siyasi bilgi kirliliği olmaması adına gerek şahsım gerekse partim adına açıklama yapmak mecburiyetinde doğmuştur. Öncelikle meclis toplantısında Umut Yılmaz'ın parti, partisinden istifa etmesi sürecindeki faaliyet raporu onayı toplantısında meclis toplantısına kendi içimizde karar aldık. Ve tabii il başkanımızın talimatı doğrultusunda meclise katılma durumunda kaldık. Çünkü halkımız bizi meclise hizmet etmek için seçti. Biz bundan önce tüm toplantılara katıldık ve bundan sonra da katılacağız. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki çekişmesi ve gerginlik bizim sorunumuz olmamakla birlikte biz sadece halkımızın menfaati doğrultusunda hareket ettik. Ve etmeye de devam edeceğiz. Son yapılan meclis toplantısına basına yansıyan gerginlik son derece üzücü ve milli görüşe yakışmayan siyasi etik kurallarımıza aykırı davranıştır. Bu tartışmaya konu meclis toplantısına bizim meclis salonunu terk etme sebebimizin AK Partili meclis üyelerinin meclis toplantısını terk etme sonucusu ile sayısal çoğunluğu sağlayan Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri tarafından bizim de seçildiğimiz komisyonları iptal etme kararı alarak bizim yani Yeniden Refah Partisi meclis üyelerinin komisyonlarda halkımıza hizmet etmemizin önlemesini amaçlanarak bizi komisyon dışına atma istekleri sebebiyle bu önerge toplantısına katılma adına salonu terk etmek zorunda bırakılmıştık. Salonda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Başkanı ve kim olduğunu bilmediğim Cumhuriyet Halk Partisi kişilerce şahsıma ve partimize hakaret edilmesi sonucu istemediğimiz bir üzücü tartışma yaşandı. Bizler milli görüşçüler olarak Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan ifade ettiği üzere siyasete zarafet getirmek için ve halkımıza hizmet etmek için siyaset yapmaktayız. Bu üzücü olay adına bizlerden hizmet bekleyen tüm halkımızdan, şahsım adına mecliste yaşanan sorunlardan dolayı Şehit Kamil halkına ve bizden hizmet bekleyen halkına özür dilemekteyim. Siz basın mensuplarının aracılığıyla şunu belirteyim ki Yeniden Refah Partisi biz mecliste ne AK Parti ile ne de Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak içinde olmadık. Olmayacağız. Bizler halkımızın menfaatine ne hizmet yapılacaksa o yöndeki tüm kararlara parti ayrımı yapmadan destek vereceğiz. Biz hiçbir partinin yedek lastiği değiliz. Kimsenin destekçisi de değiliz. Biz yalnızca halkımıza faydalı olan işlere ve kararlara destek vereceğiz.
Teşekkür ediyorum. Konuşmayı.
Teşekkür ediyorum. Konuyu şöyle özetlersek arkadaşlar biliyorsunuz Şehit Kamil Belediye Belediye Başkanı'nın istifası ve biliyorsunuz siz de yakından takip ediyorsunuz. Şehit Kamil'de büyük bir kaos var. Biz kaos oluşturan bir parti değiliz. Biz her zaman çözüm üretmekle mükellefiz ve çözüm ürettiğimize de inanıyoruz. Biraz önce işte e, geçen hafta içerisinde bir takım gazetelerde manşet gördük. İşte Yeniden Refah Partisi, örnek veriyorum, filan partiyle ittifak yaptı veya filan partiyle işbirliği yaptı diye haberler duyuyoruz. Biz yine söylüyorum, kimsenin yedek lastiği değiliz. Kimseyle de işbirliği yapacak bir parti değiliz. Bizim kendi milli görüş çizgimiz var. Bugüne kadar o çizgimizi iyi bir şekilde koruduk ve korumaya da devam ediyoruz. Ama ben üzülüyorum ki bu haberler yapılırken en azından yirmi dört saat telefonu açık olan Gaziantep İl Başkanınıza ulaşıp bu konuda bizim de fikirlerimizi alsaydınız daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Telefon numaramız bütün basın mensuplarımızda var. Yine söyleyeyim, yirmi dört saat telefonum açık. Buna şahit olan gazeteci arkadaşlarımız da vardır. Gecenin ikisinde üçünde cevap verdiğim kardeşlerimiz de olmuştur. Dediğim gibi bak örnek veriyorum. Biz hiçbir partiyle ittifak yapmıyoruz. Biz hiçbir partiyle de işbirliği yapmıyoruz. Bizim ittifak yaptığımız, işbirliği yaptığımız tek yer neresi? Milletimiz. Şehit Kamil halkımız. Biz Yeniden Refah Partisi meclis üyeleri olarak biz Şehit Kamil'e hizmet yapmak için oradayız. Biz kavga çıkarmak için orada değiliz. Örnek veriyorum, önerge gelir. Bunu yakından takip ediyorsunuz. Bizim grup başkan vekilimiz vardır. Belediye meclis üyelerimiz ve ben başkanlık etmek üzere o maddeler ta-, enine boyuna tartışılır. Eğer Şehit Kamil'in yararınaysa önergenin kimin verdiği, hangi partinin verdiği hiçbir önemi yok. Şehit Kamil'in yararına bir önerge ise biz Yeniden Refah Partisi altına evet oyumuzu koyarız. Ama bu eğer Şehit Kamil halkına zarar verecekse, birilerine rant çıkaracaksa o, o tür maddeleri de hiçbir zaman ne meclisten geçiririz ne biz de kendimizden geçiririz. Bu konuyu böyle açıklamak istedim. Dediğim gibi başka soru varsa alalım. Sorulara geçebiliriz tek tek. Olabilir. Yani örnek veriyorum, Hurşit Bey değerli bir siyasetçi olabilir. Şehit Kamil'in C H P ilçe başkanı olabilir. Bu konuda dediğim gibi biz biraz önce de söyledim. Biz hiçbir partiyle işbirliği yapmıyoruz. Hiçbir partiyle de ittifak yapmıyoruz. Yine söylüyorum. İşte bu tür söylemler bizim anahtar parti olduğumuzu, kilit konumunda olduğumuzu gösteren söylemler. Neden? Çünkü onların işine, lehine karar verdiğiniz zaman, aleyhine karar verdiğiniz zaman hemen sizi işbirlikçiyle suçluyorlar. Karşı tarafın lehine, aleyhine karar verdiğiniz zaman Gaziantep Teşkilatı, Yeniden Refah Partisi Milli Görüş olarak karşı taraf sizi suçluyor. Bizim yine söylüyorum, bütün siyasi partilere mesafemiz eşittir arkadaşlar. Bu konuda hiçbir endişemiz olmasın. Biz yeri, yeri geliyor Adalet Kalkınma Partisi'nin verdiği önergelere hayır diyoruz. Yeri geliyor C H P'nin vermiş olduğu, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerinin vermiş olduğu milletimizin faydası olan önergelere, hizmetlere de evet diyoruz. Bizim amacımız, tek amacımız Şehit Kamil halkına hizmet edebilmek. Bu hizmet kimden gelirse gelsin.
Dediğim gibi kimden gelirse gelsin, eğer hizmetse biz evet diyoruz. Hizmet değilse, yapılacak bir yanlışlık varsa buna canımızla, malımızla, bedenimizle karşı koyuyoruz. Yani örnek veriyorum, biraz önceki o tabiri de ben kendisine iade ediyorum. Kimin kiminle işbirliği yaptığını herkes, bütün Şehit Kamil halkı ve Gaziantep halkı biliyor diye düşünüyorum. Bizim sadece işbirliği yaptığımız, ittifak yaptığımız tek unsur milletimizdir. Şehit Kamil halkımızdır. Gaziantep'te de Gaziantep halkımızdır. Dediğim gibi, yani çünkü siz siyasetle uğraşıyorsunuz. Sizin de oraya seçilmiş beş tane aslan parçası meclis üyesiniz var. Bütün kararlar bizde istişareyle alınır ve grup olarak da biz o kararın arkasında dururuz. Ama örnek veriyorum, cumartesi günü e, yoğun bir gündemimiz var demiştim. Saat on altıda başlayan Şehit Kamil Belediye Meclis üyelerimiz, yine Şehit Kamil İlçe Başkanımız, yine mahalli idarelerden sorumlu Sayın Ahmet Koyuncu Başkanımız, yine gel-, Genel Merkez Kurucular Kurulu üyemiz Sayın Şükrü Yılmaz Başkanımızla birlikte saat on altı otuzda başlayan toplantımız gece saat yirmi ikide bitti arkadaşlar. Sırf altı saat Şehit Kamil'e nasıl hizmet edebiliriz? Onları görüştük, onları tartıştık, onları konuştuk kendi aramızda. İlk başta kendi aramızda biz istişare ederiz. Herkes fikrini özgürce söyler. Ondan sonra altı saat süren toplantı sonucu, beş saat sonra biten toplantı sonucu istişare edilir, tek karar verilir. Biz böyleyiz. Dediğim gibi o arkadaşımıza o <laughs> şeyde cümlelerde kendisine iade ediyorum. Dediğim gibi bizim amacımız polemik yapmak değil, bizim amacımız hizmet yapabilmek. Ama bakıyoruz Şehit Kamil Belediyesi, hani bugün günden biraz daha Şehit Kamil olduğu için Şehit Kamil'i konuşuyoruz. Şehit Kamil kurulduğu günden beri hizmet yerine polemik üretiyor.
Başkanım, ikinci bir sorum. Ee, otuz bir Mart yerel seçiminde başarılı bir grafik çizmiştiniz Gaziantep'te.
Evet.
iki tane belediye, e, çok sayıda meclis üyesi çıkartmıştınız.
Vereceğim.
E, son bir yılda on tane meclis üyesi şu ana kadar partinizden istifa etti.
on değil sekiz şu anda.
E, başkanım beş ta-, altı tanesi Nurdağ diye biliyorum.
Tabii.
Bir tanesi Araban biliyorum, üç tanesi Nizip biliyorum.
Arabanda, bizim arabanda hiç istifamız yok.
E, farklı partiye katıldı başkanım.
Efendim?
M H P'ye katıldı.
Araban evet tamam, yedi toplam on.
Evet.
Evet.
on, on tane meclis üyesi istifa etti. En son olarak Siyasi İşler Başkanı ve Kadın Kolları görevden alındı. Ee, şu anda bir kongreye gidiyorsunuz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel bir soru sordunuz. Bu güzel soru için ben size Müslüm Bey teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet. Şimdi şeye cevap vereyim. on tane belediye meclis üyemizin ayrıldığına dair, istifa ettiğine dair. Evet, istifa ettiler olabilir. Şunu söyleyeyim, biz milli görüşçüler olarak anlatayım mı? Biz ilçelerimizde, il teşkilatımız, ilçe başkanlarımızla, ilçe yönetim kurulu üyelerimizle birlikte istişareler sonucu bu adaylar seçilmiştir. Doğru mu? Doğru. Yani ne genel merkezin ne burada il başkanlığının bir bu konuda despot uygulaması olmamıştır. Biz ne yaptık? O ilde, o ilçede bize oy getirebilecek, Yeniden Refah Partisi'ni yükseltecek, Amaç sadece oy getirmesi değil, gerçek manada milli görüşe hizmet edebilecek insanları tespit ettik. Seçime girdik. Ne oldu seçim sonucu? İki tane belediye, elhamdülillah otuz altı tane de belediye meclis üyesi kazandık. Yine söylüyorum, Nurdağı'nı kazandığımız halde birileri bize masada kaybettirdi. Bugün gibi aşikar. Herkes bunun böyle olduğunu biliyor. Biz Nurdağı'nı otuz sekiz oyla kaybettik. Doğru mu? Türkiye genelinde ise yüzde yedi oy aldık Yeniden Refah Partisi olarak. Şu anda hem belediye başkanlarımıza hem belediye meclis üyelerimize aşırı derecede baskılar var. Hem iktidardan, özellikle şeyden, Cumhur İttifakı'ndan. Neden? Çünkü Cumhur İttifakı biliyorsunuz son dönemde aşırı derecede oy kaybetmeye başladı. İşte yerel seçimlerde de gördük sonucu. Şimdi aşırı derece baskı olabilir. Bazı insanlar bu baskılara baş kaldırabilir, göğüs koyabilir. Bazı kardeşlerimiz de koyamayabilir. Koyamayan ne yapıyor? Benim bir cümlem var. Elek bizim davamızda kıyamete kadar devam edecek. Elek çalışmaya devam ediyor. Her zaman bu dava, maalesef maalesef bu cümleyi kullanmak istemiyorum. Bu dava pislik barındırmıyor. Yeri geliyor. Özür diliyorum. O kardeşlerimiz için kullanmıyorum. Genelde kullanıyorum. O kardeşlerimiz sevdiğimiz, temiz olarak bildiğimiz kardeşlerimiz. Yani bizdeyken iyi de karşı tarafa geçince kötü diyemeyiz. Böyle bir anlayışımız yok. Ama dediğim gibi işte bu baskılara örnek veriyorum. Bu şeye karşı, dopinglere karşı bazen kardeşlerimiz göğüs geremiyor. Onlar da ayrılan kardeşlerimiz. Ama yine söylüyorum, Yeniden Refah Partisi inşallah ilk seçimde iktidar olacak. Muhterem liderimiz, muhterem Genel Başkanımız Doktor Fatih Bey Erbakan Bey'i de biz Cumhurbaşkanı yapmak için çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Yani bütün teşkilatımız çalışıyor. Sadece Gaziantep değil, Türkiye teşkilatımız çalışıyor. Dün Elazığ'daydım. Mesela şey, işte cumartesi uyan yattım, saat beş buçukta kalktım. Elazığ Bingöl kongrelerine katıldım. on saatlik programın arkasından geldim. Tekrar burada icradaki arkadaşlarımızla e, yapılacak kongreyle ilgili istişareler yapmaya devam ediyoruz. Yani sürekli çalışıyoruz biz. Gaziantep Teşkilatı, Gaziantep İl Başkanı olmak üzere, gençlik kolları ve hanım kolları olmak üzere sürekli çalışıyor. Evet, ikinci sorunuz ayrılan.
Siyasi İşler ve Kadın Kolları Başkanım.
Şimdi Siyasi İşler Başkanımız anlatan bu konuda da ben sizi çok kınıyorum. Esefle kınıyorum Sayın Müslüm kardeşim diyorum.
Evet, buyurun.
Bir haber yazdınız, doğru mu?
Başkanım haber, evet.
Bir saniye, bir haber yazdınız. Ne yazdınız haberde? Yeniden Refah Partisi İl Başkan Yardımcısı siyasi işlerden sorumlu filan filan istifa etmiştir. Haber size nereden geldi bilmiyorum.
Evet.
Ama benim telefonum size yirmi dört saat açık demiştim. Doğru mu?
Evet.
Sürekli de istişare ediyoruz.
Evet.
Keşke öyle bir haber aldığınız zaman bütün gazeteci kardeşlerime, basın mensuplarına soruyorum. Bir haber varsa
Ben duydum aradım. Ben duydum aradım başkanım. Beş tane istifa vardı ya.
evet, dur, biz de gereken cevabı verdik. O konuda araştırıyoruz dedik ve sonuçta istifa ettiklerini duyurduk.
Evet.
Keşke arasaydınız, başkanım durum nedir deseydiniz ben Olan bir şeyi saklama gibi bir şey var mı?
Başkanım sadece ben yayınlamadım o haberi.
Evet.
Ee, gazeteciler e, aynı zamanda e, basın birliği Arif Kurt Bey de yayınlamıştı bu haberi.
Tamam, yani ben iki haber gözüme çarptı.
Evet, evet, evet.
Bir Arif Bey'in, ben Arif, şimdi kendisinden teyit aldınız.
Kendisinden de teyit aldım. Evet, aynen başkanım.
Bir de bu karşı tarafın bir de muhatabı var değil mi?
Evet. Evet, evet.
Kim buranın muhatabı? Gaziantep İl Başkanı.
Evet.
Keşke arasaydınız, bana sorsaydınız. Ben de o konuyla ilgili açıklama yaptıktan sonra hem o kardeşimizin, ayrılan kardeşimizin haberini, yanına da benim haberimi yapsaydınız, millet de ona göre karar verseydi.
Doğru.
Neydi bu kardeşimiz? Sevdiğimiz, değer verdiğimiz, bundan önce beraber çalıştığımız Siyasi İşler Başkanımızdı. Dört ay önce, bak burada bizim ilçe başkanlarımız, il başkan yardımcılarımız var. Burada Özdemir Başkanımız da var. Bizim disiplin kurulu başkanımız. Dört ay önce bu kardeşimiz, mesajları da bende duruyor, annesinin babasının rahatsızlığı yüzünden görevi bırakmak istedi. Biz de icrada konuştuk. Dedik ki bu kardeşimiz annesi ve babası aşırı derecede rahatsız. Engel olmayalım çünkü anneye babaya bakmak bizde farzdır yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kişinin annesi ve babası yetmiş yaşına gelip de halen daha o insan cenneti garantileyemediyse onun burnu yüzüstü sürülsün diyor. Biz böyle bir inanca sahibiz. Dedi ki engel olmayalım. Kardeşimizin böyle bir isteği vardı. Kendi isteğiyle dört ay önce, değil mi Özdemir Başkan?
Evet, evet doğrudur.
Var mı yanlış? Bak teyit ettiriyorum.
Doğrudur. Doğrudur. Öyle aydınlatır.
Şimdi ben il başkanı olarak açıklama yapıyorum. Bak orada teyidim de var. Doğru mu? E, o dönemde kim vardı bizde? İl başkan yardımcımız Mehmet Ali Karacan Bey. Evet, doğru mudur?
Başkanım, gruplardan çıkma tarihini de gösterebiliriz yani.
Aynen. Şimdi bu kardeşimiz dört ay önce annesini ve babasını bahane ederek il başkan yardımcılığından, görevinden feragat etmiştir.
Gruptan ayrılma.
Biz de saygı duymuşuzdur. Açıklama yaptım. Ondan sonra bu kardeşimiz yönetim kurulu üyesi olarak kalmıştır. Ama hiçbir toplantıya katılmamıştır. Yine rahatsızlığından dolayı. Son dönemde de toplantıya katılmadığı halde biz halen daha kongreye gidiyoruz. Yönetim kurulu üyesi olarak bu kardeşimizle çalışırken pat bir baktık. Müslüm son noktada bir haber gördüm. Bir ilk başta Arif Kurt Başkanımız, Arif Kurt Bey'in haberini gördüm. Arif Bey'i aradım. Hepiniz benim dostum, arkadaşımsınız. Doğru mu? Biz şu anda bir il başkanı değil, bir arkadaş gibi konuşuyoruz. Aradım, durumu izah ettim. Etik olan, doğru mu? Bir haber yayınladınız. Bir de il başkanı size bir açıklama yaptı. Etik olan gazetecilikte nedir? Buyurun siz söyleyin.
Evet.
Siz söyleyin, ne yapması lazım?
Ba- başkan teyit almak lazım ama e, telefonum size yanılmıyorsam engelli.
Te.
E, ula- ulaşamıyorum size.
Engelli değil. Olabilir, olabilir.
Aynen. Ha.
Enge-, en-, engellememişimdir.
Evet, evet.
Engellememişimdir.
Mehmet Ali Bey'le görüşüyoruz bu konuda sürekli.
Tamam. Bizim tanıtım medya başkanımıza bir şekilde ulaşabilirsiniz yani. Şimdi örnek veriyorum. Şimdi ben bu açıklamayı yaptım. İnşallah yarın gazetede bu açıklamayı da görmek istiyorum. Hani öyle bir haber var ya.
Evet.
Doğru mu? Şimdi bana da cevap doğdu.
Aynen.
Buradaki kardeşlerimiz de yazarsa memnun oluruz. Örnek ikincisi Kadın Kolları Başkanımız. Her partinin kendi bir hiyerarşi yapısı vardır, teşkilatlanma yapısı vardır arkadaşlar. Bizde ilk başta görev verilir. üç ay, dört ay bu görev tescillenmez.
üç ay, kaç ay bekledin Ömer Başkanım ilçe başkanlığı görev verdikten sonra size? üç ay değil mi? üç ay dedik ki kardeşim Ömer Başkanım bu teşkilatlarını kuracaksın. Gençlik kolları, hanım kolları, il baş, ilçe başkan yardımcılarını kuracaksın ve diyeceksin ki başkan ben teşkilatımı kurdum. üç ay sonra biz o işi genel merkez aracılığıyla resmileştiririz. Sonra kongre tarihi veririz.